Hatay'da yetiştirilen Samandağ biberi özellikle vücutta yağ yakıcı etkisinden dolayı kilo vermeye olan katkısı sebebiyle yoğun talep görüyor. Yüksek lif içeriğiyle kabızlığa, antioksidan içeriğiyle de kalp hastalıkları başta olmak üzere birçok kanser türünde önleyici etkiye sahip olduğu bildirilen Samandağ biberi Türkiye'nin her yerine gönderiliyor.
Standart çeşit olduğu için tohumunu kendimiz elde edip fidesini de kendimiz yetiştiriyoruz. Tabii fide yetiştirmek çok nazik bir iştir, çok hassas bir iştir. O yüzden çoğu arkadaşımız bunu yapamadığından dolayı fideliğe tohum gönderip fidelikten fidesini temin etmektedir. Samandağ biberi bilindiği gibi çok acı bir çeşittir. Bütün Türkiye'de zaten tanınmış bir çeşittir. İstediğimiz tek şey bunu bütün dünyaya tanıtmaktır. Samandağ biberi zaten aromasıyla, acısıyla gerçekten son 2-3 yıldır çok talep ediliyor ve lezzetini, aromasını zaten hibrit olmadığı için oradan almaktadır. Yani gayet doğal bir çeşittir. Zaten görmüş olduğunuz gibi sarı tuzaklar asmışız. Birçok zararlıyla mücadelede artık biyolojik ve kültürel önlemleri almakla beraber zorunlu olmadıkça hiçbir şekilde kimyasal ilaç kullanmamaya çalışıyoruz. İlaçlamayla hasat arasındaki süreye de uymaya elimizden geldiği kadar bakanlığın ruhsatlandırmış olduğu ve ilaçlama hasat arasındaki süreye uyarak gerekli olan mücadeleyi yapmaktayız. Samandağ biberi zaten yeşil, bildiğiniz gibi yeşil bir çeşittir. Ama bunu hani beklettikten sonra kırmızıya dönüşebiliyor. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz. İster yeşil, ister kırmızı. Sobaları biberimizi soğuktan kışın korumak amacıyla bitki donmaması için, zarar görmemesi için seranın çeşitli yerlerine sobalar kurmuşuz. Gerek taş kömürü ve odunla bu seramızı ısıtmaya çalışıyoruz. Biber zaten sıcağı seven bir bitki olduğu için muhakkak istediği dereceyi verebilmek lazım, elde edebilmek lazım. Serada mutlaka istediği dereceyi sağlamak lazım. Samandağ biberi zaten Ağustos'un 20'sinde dikimi yapılıyor. Dikimi yapıldıktan sonra zaten bitkinin ihtiyacı olan makro ve mikro elementler ilave ediliyor. Zaten tecrübeli olan birisi mutlaka bunu görerek bitkide eksiklikleri gördüğünde ya da görmeden önce bir şekilde müdahale eder. Urfa, Antep ve son dönemde Ankara ve İstanbul illerinden çok yoğun talepler oluyor.
Bu siparişleri karşılamak için çoğu zaman zorlanmaktayız. Zaten Samandağ biberi kalitesiyle, aromasıyla, acısıyla zaten tüm Türkiye'de artık tanınan bir çeşit olduğu için bütün illerimizden talep gelmektedir.
Diyetisyen Özge Bolat, Samandağ biberinin metabolizmanın hızlanmasına yardımcı olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Vücudumuza birçok etkisi bulunmaktadır. Bu etkilerinden başlıca biri metabolizma hızlandırma özelliğinde olmasıdır. Samandağ biberi tüketildiği zaman vücut ısımız yükselir ve böylece kalori yakımına başlanmaktadır. Biberin içindeki kapsaisin maddesi güçlü bir antioksidandır. Antioksidanlar sayesinde vücudumuz kansere, iltihaplanmaya, kronik hastalıklara karşı savaş göstermektedir. Balgam söktürücü özelliği vardır. Bu nedenle akciğerlere iyi gelir. C vitamini değeri çok yüksektir. Bu nedenle de bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye yarayan bir besin maddesi olarak tüketmenize bir fayda vardır. Kapsaisin bileşeni içeren Samandağ biberinin burun tıkanıklığı, sinüs ağrıları, baş ağrısına etkisi olduğu görülmektedir. Bu nedenle bazı ilaçların içinde de bulunmaktadır. Samandağ biberini kimler tüketmemelidir? Reflü, gastrit, hamileler, tansiyon hastaları Samandağ biberini ölçülü bir şekilde tüketmelidir. Her ne kadar yararlı bir besin maddesi olsa da her şeyin fazla zarardır. Bu nedenle yeşil biberi, Samandağ biberinin tüketilmesi ölçülü bir şekilde olmalıdır.